Neyse tamam, fakirlikten devam ediyorum. Hayır, zenginlik yazarsanız vallahi döverim artık ha.
Millet fakir.
Oldum. Nezih, güzel bir semtte evimi de aldım. Her şey iyi güzel gidiyor derken bir baktım alışveriş bağımlısı olmuşum. Efsane cuma, harika cumartesi, şahane pazar falan derken ne kadar kim sokum alet varsa hepsini eve doldurdum. Lambasından prizine, saatinden robot süpürgesine, evdeki her şey akıllı olmuştu.
İyi yap.
Lan bir baktım evdeki tek geri zekalı ben kalmışım.
İyi yap.
Hayvan gibi maaş alıyorum ama her ay eksideyim. Alışveriş sitelerinin finansal kölesi olmuştum resmen.
Olur.
Bak ben bir asgari ücretle dört tane boğaz bakıyorum. Millet diyor ki asgari ücrete zam gelsin, zam gelsin. Bu ülkede yoksulluk sınırı ne kadar biliyor musun? sekiz bin T L. Yani yüzde üç yüz zam alsan yoksul bile sayılmıyorsun. Bu ülkede yoksul sayılmak için üç maaş bile yetmiyor. Asgari ücrete zam yapsalar ne olacak? Hani eşim de sağ olsun arada temizliğe gitmese resmen açlıktan öleceğiz.
Ben öğrenciyim abi. Şehir dışında okuyorum. Arkadaşlarla buraya geldik. iki artı bir'e de sekiz kişi kalıyor. Ümit de var. dokuz kişi kalıyorduk. Daha birkaç ay oldu olmadı bu online eğitim dalgası çıktı.
Ümit de var.
Herkes evine gitti, memleketine gitti. Ben otobüs biletini alamadım, gidemedim. Arıyorum diyorum oğlum kirayı gönderin, ben burada aç kaldım. Piçler diyor bana ne senden, bizimden bok alacağımız belli değil. Nasıl ödüyorsan öde diyorlar. Ben de bir çözüm buldum.
Var senden.
Odanın birini kiraya verdim internetten. Bunu böyle şey gibi düşünün, böyle hani Airbnb gibi düşünün ama genelde çiftler geliyor. Fiyatları da uygun. Seansı yüz, e, saati yüz lira. Gecede beş yüz.
Dedim bu böyle olmaz. Girdim müdür odasına. Müdür bey dedim benim maaşım yetmiyor. Bana zam yapmanız lazım. yüzde yirmi yeter mi dedi. Vallahi dedim yeter. Ondan sonra al sana yüzde on, al sana yüz yirmi dedi.
<laughs> Ya kıyafet.
Adam bana o hareketi yaptı ya. Benim beynime kan sıçradı. Görevimden affımı talep ediyorum lan dedim. Vurdum kapıyı çıktım. Bana iş mi yok lan? Gider daha iyisini bulurum dedim. Bulamadım. Ben de ne yapayım? Gittim bir kredi çektim. Ufak şirin bir kafe açtım. Zaten benim hep hayalimdi. Ben tabelayı astım. Bir hafta sonra Wuhan'da bir kelle paçacıda mevzu patladı. Virüs virüs dediler. Ben tabii dört beş ay direnmeye çalıştım. En son baktım yapamıyorum. Evi sattım. Kredi kapattım. Dükkanda kalırım dedim. Bir ay sonra zaten tüm mekanlar kapandı. Devredemedim. Öyle bir salak çıkmayınca o da gitti. Şu an işte en son sokaklara düştüm.
Fakir adam ne yer? Yağ yer. Ekmek yer, yağ yer, tütün içer. Tütünü yasakladılar lan. Bu kadar mı salaksınız? İş yerinde bir sigarayı beş kişi dönüyoruz. Hayır biri görse yanlış anlayacak. Altına gideceğiz. on altı sene yatarı var içiciliğin ya. Şu oğlum ne yapıyorsunuz lan? Kavga etmeyin. Lan ne biçim konuşuyorsun lan şerefsiz?
Geç lan. Abi evde zeytin yok, peynire kapak yok.
Çık lan sene.
Ya kusura bakmayın fakir çocuğu işte. Onlar da böyle eğleniyor.
Lan buraya böyle bırakıp gitmişler ya.
Abi kusura bakmayın, sekiz aydır vakit bulamadım. Bir şey ikram edeyim abi, ne içersiniz? Bir keresinde amcam gelmişti Almanya'dan. Gel lan de sana döner ısmarlıyorum. Gittik. Lan baktım döner etten yapmışlar. Ben de zannediyorum tavuk döner yiyeceğiz. Meğer etten de yapılıyormuş. Biz ne bilelim abi, biz görmedik ki hiç. Bak sana bir şey diyeyim mi? Türkiye'den az kırk milyon insan et dönerin tadını bilmiyordu. Bak yemin ediyorum.
Vallahi aslına bakarsan önce mi daha fakirdim, şimdi mi daha fakirim bilmiyorum. Şimdi cebimde beş kuruş para yok ama kafam rahat. Millet yaygara yapıyor. Yok dolar indi, euro çıktı, ons bana girdi. Benim de bile değil. İsterse dolar elli lira olsun. Yok ki. Fakirliğin de böyle güzel yanları var. Artık Night'taki N P C'ler gibi bütün gün burada duruyorum. Eskiden sanat filmlerine tonla para harcardım fakirlerin hayatını görün diye. Şimdi hayatımın kendisi Nuri Bilge Ceylan
Ya bir şey diyeceğim. Diyeceksiniz ki abla gerçekten mi? Şimdi gülüyorum. Bir yandan da böyle ağlayasım geliyor. Evet, bir yandan böyle şey diyesim geliyor yani abi bunlar evet gerçek yani, gülüyoruz da trajikomik evet. Abla gerçekten mi? Hani gü- ya gülüyorum, güldüğüm için utanıyorum çünkü böyle bir şey gülünmemesi gerekiyor aslında. Çünkü bunlar gerçekten çok üzücü olaylar. Ee, neyse devam ediyorum. <laughs> Söylemek istedim.
filmi gibi olmuş. Bütün gün böyle uzaklara mal mal bakıyorum.
Hangi hangi taraftasın?
Zaten bura Türkiye.
Para...
Hiçbir şey olmasa bile kesinlikle bir şeyler oluyor. Sıkılmıyorsun.
Adama diyorum ki fakirim. Diyor ki cebinde iki bin liralık telefon var. Al var, he var.
Ya ben bununla P U B G oynayamıyorum ya. Kasıp kasıp kasılıyor ya. Adam vuramıyorum ya. Sırf iPhone çıksın diye Çağrı Taner'in bütün çekilişlerine anamı bacımı bütün sülalemi etiketliyorum ya. Ya ben bu hallere düşecek adam mıydım? Ar namus şeref kalmadı ya. Telefon mu? Alma bu telefonu kırarım.
Fakirliğin tek sıkıntısı yetersiz beslenme. Saçım sakalıma bak. Beslenemediğim için keçe gibi. Ama adalet yok. Adam mesela köpeğine kilosu seksen liralık mama yediriyor. Onu yesem benim de saçım sakalım parıl parıl olur. Aa bak beş liralık mama yiyorum. Şurada ya belediye de atıyor ya. Ama buna da şükür yani. Bunu da bulamayan var. Eskiden çift çekilmiş Kenya kahvem olmadan uyanamam diye düşünüyordum. Ama şimdi güneş doğunca sike sike uyanıyorsun. Demek ki keramet kahvede değilmiş. Güneşteymiş.
Ya bu zenginler vintage diye eski püskü şeylere dünya kadar para veriyor. Ya benim evin her tarafı vintage. Gel kardeşim çek al. Vintage leğen, vintage lavabo, vintage çeşme, vintage çaydanlık.
Aa, çok iyi.
Al vintage süpürge, vintage soba, vintage avrat. Benim evde her şey vintage ama para etmiyor.
Ya yuh ya, vintage avrat ne ya?
Abi parasızlıktan kaç aydır boğazımdan et, süt, yumurta, yoğurt hiçbir şey geçmedi abi ya. Resmen vegan oldum ben ya. Bu ülke beni zorla vegan etti abi. Bak abi bak sana göstereyim ne yediğimi. Bak bak. Üç öğün noodle yiyorum ben abi. Bütün gün noodle yiyorum abi. Bu yenilir mi ya? Sabah akşam ben bunları yemekten beynim çürüdü gitti benim ya. Abi gençler ölüyor ölüyor. Gençler artık bitti bitti bunlar yüzünden abi. Anladın mı? Biz ölüyoruz bitiyoruz. Bize yardım edin abi.
Allah aşkına bak bak bak.
Böyle bir video vardı.
Bak görüyor musun abi, bak nasıl dökülüyor, görüyor musun abi sen bunu?
Biliyor musunuz? Böyle bir video vardı.
He? Yeter abi, biz bittik bittik, beynimiz çalışmıyor artık bunları yemekten ya.
E ben şimdi sokakta yaşıyorum. Adam bana diyor ki sokağa çıkma yasağı var. Bana üç bin lira ceza yazıyor polisler. E kardeşim benim evim sokak olduğuna göre ceza yememem lazım benim. Kabaca bir hesap yaptım. Yaklaşık olarak devlete üç yüz dört yüz bin lira kadar borcum var. Ama zaten ödemeyeceğim için sorun yok. Sabaha kadar yazsınlar. Hatta bu polislerin WhatsApp grubunda benim kimliğim dolaşıyor. Kotası dolmayan bana ceza yazıyor. Ya yazsın, burada bile değil. En fazla acize gelirler. Benim de bir tane battaniyem var, alamazlar. Çünkü aynı eşyadan iki tane oldu mu birini alabiliyorlarmış. Sıkıntı yok yani. Lan siz de bırakın lan sosyal mesafeyi. beş metre uzakta duruyorsunuz. Bu mu mesafe? Tamam anlıyorum kardeşim, kokuyorum ama sokakta yatıyorum, çok normal. Bak bak beş tane maske takmış. Kardeşim ben de kokudan rahatsız oluyorum. Mesela yatıyorum, suratımda bir sıcaklık, köpek şarı şarı suratıma işiyor. Sahibi de yavşak demiyor ki oğlum bu insan bunun üzerine işlenmez ya, ondan sonra mevzu patlıyor. Hadi goldenlar neyse iki toka çekiyoruz gidiyorlar ama pitbulllar anamızı ağlatıyor.
Aslında bu devirde en güzeli ne biliyor musun? Kendine bir sugar daddy bulacaksın. Ah ne güzel, ekmek elden su gölden, rahatına bakacaksın.
Şahin, ben işe gidiyorum.
Tamam aşkım. Hadi kolay gelsin.
Dolphin dört yüz on yedi kişiyle beraber ya dört yüz elli, dört yüz on yedi kişiyi hostlamış. Dolphin çok teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar hoş geldiniz. Selamlar. Konuşamadım. Dolphin çok sağ ol.
Dikkat et kendine bebeğim.
K Y K bursuna başvurdum abi. Yemeği, içmeyi, faturayı, maturayı oradan ödüyorum. Bu K Y K bursu çiğ köfte gibi abi. Yerken tatlı, çıkarken adam resmen yakıyor. Ama Allah kerim yani, artık onu o zaman düşünürüz. Ne bak yani, aç mı kalak? Abi iki dakika kessenize ben kafaya bak gelsem olur mu ya? Yani gideyim geleyim hemen. Hoş geldin abi. Ali yenge. Şöyle geçeyim.
Bir dakika. Çok pardon arkadaşlar.
Yalnız çekim yapıyoruz da sessiz olsanız olur mu? Kolay gelsin.
Ulan zamanında bizim iş yerinde Selçuk diye bir çocuk vardı. Geldi böyle Mahsun dedi bak Bitcoin.
Geri alıyorum.
Geldin abi.
Çok önemli bir şey vardı.
Ali yenge. Şöyle geç.
Çok pardon arkadaşlar ya. Ne? Tamam.
Yalnız çekim yapıyoruz da sessiz olsanız olur mu? Kolay gelsin.
Ulan zamanında bizim iş yerinde Selçuk diye bir çocuk vardı. Geldi böyle Mahsun dedi bak Bitcoin on dokuz bin dolar olmuş. Bütün paranı bas. Bir ay sonra yüz bin dolar yatırım tavsiyesi değildir dedi. İşte salak kafam, dinlemedim onu. Bak çocuk şimdi YouTube'dan paranı koyuyor. Ben de gelmişim burada sikko bir şeyin üzerinden size gelip röportaj yapıyorum. İşte hayat. Vallahi inşallah bugünleri atlatacağız. Britney Spears bile iki bin yediyi atlattıysa inşallah ben de bu dönemleri atlatırım diye düşünüyorum. Hayırlısı bakalım artık. Oğlum çocuğu. Puh! Lan bu zenginler var ya, bunlar bak görüyor musun? Bak milyonluk araca binmiş, çek çek o çek. Buna kodum çocuğu. Bunlar hep bize böyle yapıyor. Sırf fakiriz diye. Puh!
Ya yazık ya.
Üstüm başıma bak ne oldu ya?
Ben üzülüyorum.
Üzüldüm abi, ben çok fazla gülemedim ya.
Oğlum siz niye
Vallahi hiç izle yok, Zengini de izlemedim.
fakir gibi çay içiyorsunuz?
Şu an Zengini izleyeceğim.
Pablo, arkadaşlara mojito ikram et.
Sí, señor.